Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Survivor çekiyoruz. Buna söz veriyorum ki devam edeceğim. Ve bu sandık ne diyorsunuz? Eminim ki size göstereceğim. İçinde benim önceden yaptığım eşyalar var. İşte bunlar. Bayağı bir odun topladım. Bunları yaptım. Bunlardan şimdi ev yapacağım. <coughs> Evet. Şunları da dönüştüreyim tahtaya. Evet. Şundan bir tane kapı yapayım. Nerede? Siz görüyorsunuz ama ben göremiyorum. Şöyle bir tane kapı var benim istediğim. Ha, burada. Bir tane kapı yapalım. Sonra da şunları alayım ben. Hepsini alayım mı buradan? Evet arkadaşlar. Evet. <coughs> Bir gün size yüzümle bir video çekeceğim. Söz veriyorum. Evet. Bunu alalım. Şunları alayım. altmış dört. altmış dört. altmış dört. Neyse. Böyle. <laughs> Dur bakayım. Hesaplayayım. Dur öyle. Tamam. Bir, iki, aa dur. Şu anda daha yeni olduğu için arkadaşlar. Ve bugün yüksek sesle konuşayım biraz. Evet. Diğer günler hastaydım biraz. O yüzden konuşamıyordum. <clears throat> Evet. Şu anlık bize bu kadar yeter. Tamam, bu kadar olsun. Bir, iki, üç. Üç oldu mu? Aynen üç olur. Bir, iki, üç. Tüh be. Yetişmiyor arkadaşlar. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Ve bir, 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 iki, bir, iki, üç. Evet. Aa, gidiyorduk. Gitseydim öldürürdüm kendimi. bir, iki, üç. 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 Evet arkadaşlar. Devam edeceğim ama yakında Hunger Games de gelecek. Merak etmeyin. Tabi yapabilirsem ben onu. Yapabilirsem gelecek arkadaşlar. Ve şu anda evimde hiç kimse yok. Tek anneannem var. Ben de işte varım. O kadar. Dört tanesi yeter. Ki. Tamam. Şuraya bir tane sandık yapayım. İhtiyacım olmadıklarını şuraya koyayım. İhtiyacım yok. Azını koyayım şunun. Tamam, bu kadar yeter. Şunları da koyayım. Tamam. Evet. Evet, şunu şöyle. Bir, iki. <laughs> Şu anda yok. Evet arkadaşlar. yirmi iki tane yeter. Yavaş yavaş sabah oluyor. Aa, doğru ya. Şeyi kapatmayı unuttum. Dur. Şu anda en kolay şeyi alıyorum. İlk şeyimiz olduğu için Survivor. Bu ev yatak yaptığımızda ya yani zora alacağım. Bu arada ben çok uzun zaman önce kuzenimin yanındaydım. Yani oraya gittiğimde Oraya gittiğimde onunla da oynayacağım, çekeceğim. Ama onun tableti yok. Kardeşi bozmuş. Doğum gününde alacak. Ben de onun doğum gününe gideceğim zaten. O yüzden şanslıyım yani. Onunla beraber çekebilirim ki üstü kapatmayı unuttum. on dört tane yeter. Bu arada Minecraft'ta müzik açmaya çalıştım arkadaşlar. Ve açmaya çalışacağım. Evet, bu kadar evimiz var. Evet arkadaşlar. Koyalım. Küçük bir tane şeyimiz var. Keşke onu şöyle şey yapsaydım. Hadi be, koydum eşyalarımı, dur. Şöyle yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Alayım bunları ben. Baltam nerede? <coughs> Hastayım. Yani hastaydım demiştim orada ilk başta. <coughs> Yani şimdi yüksek sesle konuşuyorum arkadaşlar. Evet. Ben aslında çok yakışıklı bir erkeğim. Yani siz bunu göremiyorsunuz. Ben görüyorum. Çünkü ben kendimi görebiliyorum. Evet. Bu arada en iyisi izleyin ama. Enes Batur'u tanıyorsunuz. Neden Ege Enes Batur? Zaten onu herkes izliyor ama ben gene de bilmeyenler için söylüyorum. Ama bayağı bir küfür ediyor. Kulaklık takarak izlersiniz. Kulaklığınız yoksa da gizlice veya odanızda izlersiniz, tamam mı arkadaşlar? Evet. Dur bir dakika. Üstü kapattım mı ben? Tamam. Ağaç kesmeye gideyim. Niye? Çünkü şey yapacağım. Ee, nerede lan? Heh, lag olmuş. Lag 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 lag. Şu anda bir tane kese kesebilirim. Evet, şimdi benim taş toplamam lazım. Şuradan kazmaya başlayayım ben. Şimdi evet arkadaşlar, kaç dakika olmuş? Ha, sekiz dakika az. <coughs> Aha, biz taşa geldik. Evet, oha ne çabuk güneş. Neyse. Ne çabuk açtı ya.
Şöyle kazmaya başlayayım arkadaşlar. Evet.
Allah kardeşimize güzel bir çocuk nasip etsin. Siz de dua edin. Herkes dua etsin. Yani Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim hem bir mesajdır, hem insanları düzelten ayetlerdir, ayetler bütündür, hem emirlerdir, hem uyarılardır, hem emrederdir, hem ahlak, hem ibadettir.
<coughs> Kaç tane? Yedi. Ne?
Kur'an'ın tümü var burada. Ama Kur'an'da dualar da var. Kur'an duaları geçen hafta e,
Evet arkadaşlar. Bir dakikalık durduruyorum. Evet arkadaşlar, geri döndük. Anneannem beni çağırdı. İşte kadınlar. Şaka yapıyorum.
Hazreti Peygamber e, çok Peygamber
Evet, bu kadar yeter bize. Daha çok toplayacağım ilerleyen zamanlarda.
göstermişler.
<coughs> Bir tane fırın yapalım.
Veya altmış
Bu aralarda çok rahat var. Evet, fırınımızı yaptık.
imkanı
Şuraya koyalım biz.
Kaybetti. Çok seferlere katıldı.
Şuraya koyalım.
Dünya Hazreti Peygamber
Şuraya. Buradan ne pişirebiliriz?
mesela
Bu yetmez. Bir tane daha koy.
zamanlarında namazların bir kısmını kılınmadan bir kısmı
Belki pişer arkadaşlar. <coughs> Evet.
ee,
Umarım bir daha çağırmaz anam.
diye
Bir tanesi yeter zaten.
yani hastalığından önce kırksa döneminde gece namazı sayısını on bire on yediye gidiyor.
Evet arkadaşlar. Bir tane bundan yapayım ben. Bir tane daha koyayım.
Birkaç defa azaltıyor.
Bir tane daha. Bir tane daha.
E, hanımefendi
Şu an gerçekçi gibi gözüküyor ama ben gerçekçi modda değilim. Şu ağacı da bir yere ekelim ya. Çok kasıyor oyun.
nafile namazları
Evet arkadaşlar, videoda daha da kasacak.
namazı diye bir isim de görmedim.
Uzaklara bir yere ekelim şunu.
Ee, böyle bir isim de yok.
Şuraya. Evet arkadaşlar.
Şey yani
<coughs> Koyunların hiç olmadığı bir yere geldim aslında çok.
Kahraman diye yapılıyor. Derse problem yok.
Evet.
Çünkü kendine bir duadır.
Arkadaşlar, sizden bir ricam var.
Bu namazı kılınsa
Yatağı game mode'dan mı yapayım yoksa gerçekten mi yapayım? Yorumlara yazarsınız. Evet arkadaşlar, kaç dakika olmuş? on bir dakika. Birazcık daha oynayabilirim. on üç dakika olduğunda videoyu kapatacağım arkadaşlar. Evet. Şunları koyalım. <coughs> Bayağı da bir kumumuz var ha. Karnımız acıkmış mı? Hayır.
Hoş geldiniz programımıza.
Dur.
Nereler Merhabalar.
Kumlarla şey yapayım. Evet. Kumlarla. Dur. Heh. İyi, onlar var.
Buyurun, buyurun.
Kum, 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 kum. Zaten şimdi olacak. Evet. Şuraya koyayım.
Yerden bakıyorum. Böyle herhangi bir
Şimdi ben seni düzgün anlıyorum. Eşinizin ailesi çok zengin. Doğru mu? Sizin aileniz ise fakir. Doğru mu? Eşin haberi olmadan nikah parasından kesip kesip ailene veriyorum demen gibi doğru değil. Bu nedenle doğru değil bacım. Paranın sahibi o. Niye? Ama eşine şöyle bir e, söz alabilirsin gözüne.
Ay bu değil. Düşmesin.
Desen ki eşine, bey, kapıya gelen oluyor, komşulardan sıkıntı olan oluyor. Sen de bilgin olsun arada bir, biz arada biraz sağa sola e,
Köfte yağmuru bir.
biraz yapalım.
Dınınının. Evet arkadaşlar.
Sırasını sizin güzel olduğu için desen,
Bunu ne yapalım? Böyle harcıyoruz işte.
arada bir işte sağa sola
Düz bir yer yapıyoruz.
ben çevirme desen, o zaman sen ailene
Şunu da şuraya koyalım.
ama bu
Daha açık bir alanımız oldu arkadaşlar.
ailenin doğru
Resmen modlu Survivor çekmeyeceğim ama arkadaşlar. Niye? Çünkü açamıyorum. Kaç dakika olmuş? on üç dakika.
annenizin evinde
Şöyle bir tane çok seksi bir tane duruş yapayım.
ne sorun var eşinize, ne soramaz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
O durumda eşinin
Ve hoşça kalın.